Herkese Latin Amerika'nın Paris'i, Arjantin'in de başkenti Buenos Aires'ten selamlar arkadaşlar. Ee, bu videomuzda bugün sizlere Arjantin'deki genel olarak özellikle Buenos Aires'ten bahsedeceğim. Buenos Aires'teki genel olarak yaşam şartları, doğum sürecinin nasıl ilerlediği, ekonomik durum, bunun gibi üç dört tane ana başlıklardan bahsedeceğim. Özellikle Buenos Aires hiç anlatıldığı gibi değil. Biz böyle sokaklarda motosikletli çeteler bekliyorduk açıkçası. Kendimiz için de vatandaşlığa başvurduk. Ve şu anda bir yılın sonunda biz artık vatandaşlık işlemlerimiz bitmiş.